Ya bu kanka ne zaman gelecek?
Ya kanka biliyor musun? Ben bizim sınıftaki bir çocuğu öyle dövdüm ki.
Nasıl?
Evet, bayağı dövdüm. Sabah sabah da alarm çalıyor. Acaba saat kaç ya? Bu saat 9:30.
Hayır, geç kaldım.
Hoş. Koş koş.
Ya ne ara bitti?
Kanka gel biz de geçecek.
Tamam.
Görüşürüz.
Ah.
Sınıfımız burada ya.
Top oynayamadım.
Oynamayamadım diyorum, ben giriyorum.
Ben de geliyorum. Aa, kankamı özledim. Çok be.
Tamam be, çıkıyor.
İlla sizin yanıma mı gelmek zorundayım? Yoklama alıyorum. Lena. Ne yapsam acaba? Ben burada.